Koç Ortaokulu'na geldiğimiz günden itibaren yanında büyüdüğümüz, birlikte yaşadığımız, daima bir arada olmak istediğimiz siz değerli öğretmenlerimizden Atatürk sevgisini öğrendik. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bizi biz yapan tarihimizi, maneviyatımızı, vatan sevgisini sizlerden öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Dünya vatandaşı olmayı öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sanatın ve kültürün önemini öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Barış içinde yaşamanın değerini öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
İnsanlığın ortak değerlerini ve insanların önemini öğrendik.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Zeki, çevik ve güzel ahlaklı sporcu olmayı öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sorgulayıcı düşünmeyi ve çağdaş bakış açısını öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Kitaplarla dost olmayı ve yaratıcı düşünmeyi öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Farklı dilleri konuşabilmenin önemini öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Kardeşlik ve onun gücünü öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çevreye karşı duyarlı olmayı öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Mutlu olmayı, mutluluğu paylaşmayı öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Kendimize güvenmeyi, birey olmayı öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hayallerin gerçek olabileceğini öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Atatürk'ün izinden yürümeyi öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Aile olmayı ve doğruluktan ayrılmamayı öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bir fidan yeşertmeyi, sokak hayvanlarını beslemeyi, doğayı nasıl korumamız gerektiğini öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Dürüstlüğün ve arkadaşlığın önemini, saygılı ve hoşgörülü olmayı öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Adaletli ve vicdanlı olmayı öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bilginin, bilimin, düşünce özgürlüğünün değerini öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.